Of ya, okul var.
Zengin ha, zengin zengin.
Oh, yemeğimi de yedim. O emanet buradaymış ya. Şu emaneti yerine alayım. Oh, yemeğimi yiyeyim de öyle gideyim. Nasıl olsa daha yarım saat var ya. Oh, yemeğimi yiyeyim. Ah. Oh.
Oh, ben de burada sabahlayayım azıcık.
Kapı açık kalmış ya, kapatayım. Ah.
Ah. Kivi de güzelmiş.
Video izlerken. Video izlerken yiyeyim yemeğimi. Bugünkü dersler matematik, Türkçe. Son, öğlenden sonra da iki ders beden. Neyse gideyim.
Hadi çocuklar toplanın, dersimiz başlıyor. Çocuklar toplanın.
Hocam daha beş dakika var ya.
Çocuklar. Dersimiz başlar. Geç gelene ceza vereceğim. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Selam hocam.
Gel bakalım. Gel.
Ah.
Aç bakalım matematik defterlerini.
Açtım hocam.
Ben şuradan çıkayım bir.
Hocam açayım kapıyı size.
Aç bakalım ya.
Hocam yaşlanmışsınız ya.
altı kere dokuz kaç yavrum?
Hocam yirmi iki.
Allah belanı versin. Kaç lan?
yirmi iki.
Kaç?
yirmi iki hocam.
beş kere beş kaç?
Hocam otuz. <laughs> yirmi beş hocam, yirmi beş.
altı kere dokuz.
Götün. <laughs>
Sokarım ama sana. Nerede lan it?
Aa, hocam bay bay.
Şerefsiz.
Hoca.
Ne lan?
Hoca ne yapıyorsun?
Okuldan atıldın.
Hoca ne yapıyorsun hoca?
Okuldan atıldın.
Tamam hocam, gidiyorum hocam.
Okuldan atıldın.
Hocam tamam tamam.
Okula girme. Okula girme lan.
Of lan, geç kalacağım okula lan, koş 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 lan. Of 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 of.
Ah, son on dokuz.
Hocam selamun aleyküm. Hocam arkadaş eve gidiyordu, siz mi gönderdiniz?
O okuldan atıldı.
Hocam beslenme saati değil mi şimdi?
Yo, beslenme saat değil.
Ne zaman?
Dersimiz matematik.
Tamam.
Altı kere dokuz.
Altı kara dokuz. Kız tabii ki. Hocam ya bir şeyler yazdırın deftere, problem falan.
Tamam hadi. Bir, hadi yap.
Ha bir.
Bir saat kaç dakikadır?
Ha. Kaç? Hocam altmış.
Yüz altı. Bir daha soru soruyorum.
Oo!
Beş saat kaç dakikadır?
Ne bileyim hocam.
Ya.
iki yüz. <laughs> Hocam beş beş saat babamdır. Şaka şaka hocam.
Bak.
Hocam yüz elli, yüz elli, yüz elli.
Sapıtma. altmış ile beşi çarp şurada.
Çarpmıyor hocam. Evet, tamam çarpıyorum hocam hocam tamam hocam.
Çarp.
Kaçta kaçı çarpayım?
altmış ile beşi çarp.
Doğru.
Kaç?
Hocam üç yüz.
Okuldan atıldım.
Aa!
Siktir git. Bir daha gelme.
Akşam olmuş zaten değil mi?
Siktir git, bir daha gelme. Gelme lan bir daha.
Neyse git git git. Hoş. Aa, git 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 git. Of.